Merhaba, ben Ela. Bugün MANİFEST'in yeni şarkısı BAŞROL SENSİN hakkında konuşacağız. Bence bu şarkı gerçekten insanın içine işleyen bir şarkı. Çünkü bize şunu hatırlatıyor. Hayatımızın başrolü gerçekten biziz. Başkaları ne derse desin, kendi hayatım, hikayemizi biz yapıyoruz. Ee, yani ben çok sevdim bu şarkıyı ve sizin de düşüncelerinizi yoruma yazmanızı istiyorum açıkçası. Çünkü bu yani şarkı benim için değerli olduğu için birazdan şarkıyı dinleyeceğiz, şey yapacağız. Yani çok güzel olacak diye planladım. Yani ortamımızı da hazırladım. Konuşma ortamımızı. Yani e, şimdi başrolle alakalı konuşacağız. Her neyse, geçelim. Şimdi size birkaç tane soru soracağım. Bunları lütfen yorumlara e, cevaplamanızı istiyorum. Siz hiç kendi hayatınızda başrol olmadığınızı hissettiniz mi? Ben bir kere hissetmiştim. Çünkü e, yani çok kere hissetmişsinizdir. Muhtemelen herkes bir kere hissetmiştir. E, çünkü başrol olmadığımız, mesela başrol başka birisi, annemiz, babamız gibi hissettiniz mi? Ben hissetmiştim. Ben kardeşim diye hissetmiştim. Şimdi biz bir kere A V M, Dubai'deydik, A V M'deydik ve ben bu konuyla alakalı size anılarımı da paylaşacağım. Dubai Mall'dayken kardeşime oyuncak almışlardı. Ben ama sonradan bana da aldılar yani. Ben de oyuncak pek sevmiyordum. Ben Mermaid of Arabia'ya gitmiştim arkadaşlarımla. Bu yüzden bana almayınca ben üzüldüm, böyle falan yapıyorum. Ee, ama yani biz sonra arkadaşlarımla o kadar güzel bir şey yaşadık ki. Böyle deniz kızı böyle yapıyor, yapıyor, böyle yapıyor. Konuşuyoruz, farlar, makyajlar, fotoğraflar ve bunun yani sonra anladım ki bu hayat başkasının hayatı değil. Bu hayatın başrolü sensin Ela dedim ve kendime öyle başrol dedim. Asla ben kendime kötülük yapmak istemem. Ee, her neyse, şimdi başkaları için yaşadığınız oldu mu? Bu biraz saçma bir soru da benim aklımda, ben şu anda notlarıma yazmıştım da az önce azıcık çalıştım. Başkaları için yaşadığınız oldu mu? Mesela arkadaşı, arkadaşın sana Mesela e, kendin çok kötü bir hayatın var. Of ya, yarın sınav var, hiç çalışamayacağım. Ama yarın arkadaşlarım orada olacak, gitmem, yani sınava girmem lazım. Mesela bir misafirliğe gidiyorsunuz. Ben gitmek istemiyorum, gitmek istemiyorum yapıyorsunuz. Ama sonra aklınıza kuzeninizin tek kalacağı geliyor. Kuzen diye attım. Çok kişi çünkü kuzenlerini daha çok seviyor misafirliklerde. Bu yüzden kuzenim için giderim diye mesela başkaları için yaşadığımız oldu gibi böyle bir örnek verdim. Lütfen bunların cevabını yoruma yazın. Şimdi bu şarkı size güç mü veriyor yoksa duygusallaştırıyor mu? Bana ikisi de karışık. Böyle birkaç yerlerde duygusallaşabiliyorum. Mesela Esin'in partlarında e, falan. E, böyle ama güç verdiğim güç verdiği zamanlarda Zoktay'ın partında, yani Zeynep Oktay'ın partında. E, bence bu şarkı özellikle özgüvenle ilgili bir mesaj veriyor mu, vermiyor mu? Bence çok veriyor. E, çünkü bir halle geldik biz bugünlere. Artık korkmak, kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gel sen de. Baksanıza gel sen de yapıyor. Ben genelde birisini çağırmam asla, böyle gel sen de diye arkadaşımı çağırmam. Öyle şey verdim. Ama onlar gel sen de kır zincirleri düşün neden diyor. Yani buzları erit gibi yani. Mesela birisi sana yapamazsın, bu sınavda yüz alamazsın diyor. Sen de zincirleri kırıyorsun ve yüz alıyorsun, öyle düşün. Ee, biraz daha derine in, inelim şimdi. Şarkının size ne istediği, hissettiğinizi anlatır mısınız yorumlarda? Ben şarkının bana ne hissettiğini anlatacak olursam, bana özgüvenim, özgüvenim, duygusallaşını ve her şeyi onun hayatı gibi yapamayacağımızı anlatıyor. Mesela arkadaşımız bize küstü. Aman o işte diye geçmeyeceğiz. Onun benden özür dilemesini bekleyeceğim. Eğer o yanlış yaptıysa. Ben mesela onun saçını çektim, arkadaşım da bize küstü. Tabii ki ilk önce ben küseceğim. Yani ilk önce o bana küsecek ve benim özür dilemem lazım. Ama Ee, o benim saçımı çektiğinde ben ona küsüp özür de dileyemem. Onun dilemesi lazım. Çünkü yani kendi saçımı o çekiyor ve onun özür dilemesi lazım. İlk dinlediğimde aklıma ne geldi? Yani ilk dinlediğimde ben şarkı iyi bu ne falan yapmıştım ezberlemediğimiz için. Yani galiba tüm herkes yapıyor, bizim sınıftakiler bazıları da iyi bu ne biçim şarkı. Ertesi gün de böyle. Her neyse, şarkının bana e, ilk dinlediğimde aklıma ne geldiğini söyleyeceğim. E, böyle hayallerimi oluşturduğum, başrol benim olduğum. Benim aklıma şu geliyor, hani Romeo Juliet miydi? Selena'nın bir dizisinde e, Kıvılcım şey oluyordu. Prenses, e, Ozan da şey oluyordu. Şey, Selena bunları kıskanıyordu yani. Ve Selena donduruyordu. Yani başrolün Kıvılcım değil, kendimizin olduğunu, üzülmeyelim yani. Ama e, her neyse. Sizce bu şarkı kime yazılmış gibi geldi bana? Bence bu şarkı kendisini üzenler için. Başrol ben değilim, sensin. Mesela öyle hiç böyle kendisine şey yapmadığın e, için böyle bu şarkıyı dinlerken kendini güçlü mü hissediyorsunuz yoksa zayıf mı? Ben bu şarkıda kendimi özgüvenli, güçlü ve her şeyi tek başıma yapabilen bir kız olarak hissediyorum. Çünkü bir hayal geldik biz bugünlere. Artık korkmak, kaçmak yok bundan bile. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme, fark edersin başrol sensin bu filmde. Ben kendimi güçlü, özgüvenli bir kız olarak hissediyorum ve tabii ki de her şeyi kendim başarabilen bir kız gibi hissediyorum. Her neyse, şimdi diğer konuları da yapalım. Şimdi ben size yine anlatacağım. Yani şu anda size soracaklarım bu kadardı. Ama yani şimdi ben yeni şeyler uydurayım aklımda ve size aktarayım hemen. Şimdi e, sizin belki bana şu anda canlı yayında olmasak bile ben kendimi şu anda canlı yayın gibi hissediyorum. E, mesela siz bana e, sordunuz diye bu şarkı seni ha- hangi hayallere götürüyor diye ben benim arkadaşlarımla şu anda yazışıyoruz ve onlar bana bu soruları soruyor. Benim siteden arkadaşlarım var. Şimdi ben onları cevaplayacağım. Ee, şöyle bir soru sormuşlar. Bu şarkı seni hangi hayallere götürüyor? Ee, Beni sahnede kendimi alkışlatırken hayal ettiriyor. Başardığım emeğimin karşılığını aldığım bir geleceğe götürüyor. Büyük hayaller kurmaktan e, korkmadığım bir versiyonuma. Yani böyle işte. E, şimdi ikinci soruyu okuyayım. Bu şarkı sana nasıl bir gelecek gösteriyor? Gelecek Ela göster. Bekleyin bir daha okuyayım. Bu şarkı sana nasıl bir gelecek Ela gösteriyor? Mesela ben büyüyünce hangi Ela olacakmışım gibi. Adım Ela ya. Büyüyünce nasıl bir Ela olacağım gibi. Benim cevabım şöyle. Daha cesur, daha net, kimseye kendimi kanıtlamaya çalışmayan bir Ela, sadece kendi yolumda yürüyen bir Ela olmak istiyorum. Yani öyle bir gelecek canlandı aklıma. Şimdi okuyalım. Bu şarkı bir renk olsaydı hangi renk olurdu? Çok güzel bir renk belirledim. Parlak kırmızı, çünkü dikkat çekiyor, güçlü ve ben buradayım diyor. Yani kendisini gösteriyor. Mesela şu pembeye bak. Şöyle böyle yapıyor. Ama şu yeşil tonuna bak. Ben buradayım gibi yapıyor. Her neyse. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu şarkıyı dinlerken hayatında kim neyi değiştirmek istiyorsun? Ertelediğim şeyleri. Çünkü başrol beklenmez harekete geçer. Ee, öyle. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu şarkı sana bir cümle fısıldasaydı, fısıldasaydı ne derdi? Kendini küçültmeyi bırak ve bence çok, bu çok güçlü bir mesaj. Çünkü yani kendini küçümsemeyi bırak diyor. Çok güçlü bir mesaj yani benim için. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu şarkıyı hayatının hangi dönemine armağan ederdin? Kendimden şüphe ettiğim zamanlara, çünkü o zamanlar bu şarkıya gerçekten ihtiyacım vardı yani. Nasıl diyeyim? Ya lazım bir şarkıydı. Bence güzel oldu. Şimdi diğer sorulara da geçelim arkadaşlarım. Bu kadar yazmışlar. Ben şimdi azıcık daha yazar mısınız diye bir mesaj atacağım. Ve işte onlar bana soru yazacaklar. Şimdi soru yazmalarını bekleyelim.
Şimdi bana arkadaşlarım yazdı. Hmm, bu şarkı senin hangi korkunu susturuyor? Yetersizlik korkumu, çünkü bu şarkı bana zaten yeterli olduğumu hatırlatıyor. Çünkü yani e, kır zincirleri düşürme falan diyor ya. Hangi bir akşamda çıkasım vardı yokuşlardan. Tek kendim diyor, çıkasım vardı yokuşlardan. Kendisi çıkacak yani yanında birisi lazım değil. Hangi bir akşamdı çıkasım vardı yokuşlardan. Kamera ve şöhrete andırmam ee, diyor falan filan. Şimdi diğer şarkıyı, ay şarkı diyorum, sorumuza geçelim. Bu şarkı bir film olsaydı türü ne olurdu? Hmm, bu zor bir soru benim için. Kesinlikle Yükseliş filmi, hani başta kimsenin ciddiye almadığı ama sonunda herkesi şaşırtan karakter olur ya, işte o. Gerçekten. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu şarkıyı dinlerken hayatımda kimi geride bırakıyorsun? Güzel soru. Ee, beni aşağı çeken düşüncelerimi. Çünkü başrol negatif yan karakterle uğraşmaz. Şimdi diğer soruya geçelim. Şimdi bu şarkı sana bir karar aldırsa ne olurdu? Kendimi ertelememek, daha cesur, cesur adımlar atmak. Şimdi diğer soruya geçmek isterim. Bu şarkı senin için içindeki hangi versiyonu uyandırıyor? Sahneye çıkmaktan korkmayan, fikrini söyleyen, net olan versiyonumu yani uyandırıyor. Bu şarkıyı en çok hangi anında açarsın? Motive olman gereken zamanlarda. Mesela bir şeyden vazgeçmek üzereyken. Mesela bir tiyatrodasın ve sana başrolü verdiler. Ve yüz yirmi cümlem var. Ben hayır yapamam, yapamam. Vazgeçmek üzereyken bu şarkıyı açarım ve dinlerim. Gayet de güzel olur. Bir tane daha sorumuz var. Bu başrol olmak için senin, başrol olmak senin için ne demek? Kendimi ikinci plana atmamak, kendim, kendi hikayemde e, görünür olmak e, benim için gerçekten iyi. Bu kadar yazmışlar. Azıcık daha diyeceğim. İnşallah kızarsınız. Çünkü çok soru sordum. E, her neyse soralım o zaman.
Şimdi soralım. Kızlar azıcık da e, soru atınız. Çünkü şu anda bir video e, oluşturuyorum da. O yüzden atar mısınız? Gönderelim. Evet. Tamam, atıyoruz. Hemen azıcık bekler misin diyor. Ve birkaç dakika bekleyelim. Şimdi ben bu da videoyu durduracağım. Geçiş yapmak istiyorum. Şimdi e, bana şöyle bir soru sormuşlar. Bu şarkı sana artık yeter dedirtiyor mu? Evet, özellikle kendimi geri planda tuttuğum anlara karşı bu şarkı bana artık susma diyor. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu şarkı e, bir motto olsaydı hayatına nasıl yazardın? E, kendini seç, çünkü başrol olmak üzere olmak biraz daha kend, kendini seçmek demek. Şöyle bir şey yazdım. Yani şimdi bir tane daha soru bakalım diğer soruya. Bu şarkı sana kim olduğunla ilgili neyi hatırlatıyor? Aslında düşündüğümden daha çok güçlü olduğumu anlatıyor. Ay, hatırlatıyor, unuttum ya. Bu şarkı sana risk aldırır mı? Evet aldırır. Çünkü başrol olan kişi konfor alanında yaşamaz. Diğer soruya geçelim. Bu şarkı bir mesaj gönderebilseydi kime ne derdi? Kime giderdi pardon. Geçmişteki bana bak güç, güçleneceksin demek için ee, giderdi. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu şarkı seni hangi alışkanlığını bırakmaya itiyor? Kendimi başkalarıyla kıyaslamayı yani itiyor. Çünkü kendimi başkalarıyla kıyaslamayı itiyor işte. İçimden öyle geldi. Diğer soruya geçelim. Bu şarkıyı dinlerken aynaya bakınca ne hissediyorsun? Şöyle duruyorum. Daha dik duruyorum. Kendime daha farklı bakıyorum. Daha farklı bir açıdan bakıyorum. Yani güçlüsün diyorum. Şöyle bu tarafta şeytan var. Bu tarafta melek var. Şeytan şöyle diyor. Cesaretsizsin, çok kötüsün, başarısızsın diyor. Ama buradaki melek özgüvenlisin, çok güzelsin, her şeyi başarabiliyorsun falan öyle diyor.
Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu şarkı senin için bir başlangıç mı yoksa bir uyanış mı? Kesinlikle uyanış, çünkü bazı şeyleri fark ettiriyor. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu şarkı sana kimseye ihtiyacım yok mu hissettiriyor yoksa kendimde yeterim mi ee, hissettiriyor demiş. Kendimde yeterim. Ee, bu daha güçlü bir his çünkü. Şimdi diğer soruya geçelim. Soru bu şarkı... Ay soru soruyu okuyorum, diğer soruyu. Bu şarkı bir kapıyı kapatıp bir kapıyı kapatıp bir kapı açtırıyor mu? Evet, eski ben beni küçük küçülten düşünceleri kapatıp yeni bir özgüven kapısı açtırıyor. Şimdi ee, bu bugünlük bu kadardı. Ben umarım sevmişsinizdir. Şimdi size başrolün bir dinletmek isterim.
Ben bu anı yaşayıp gördüm, kalbim deliye döndü. Artık artık tutamam içimde. Dünya tersine dönse bile kıvılcım alev alır doğar küllerinden. Cesur adımlarım herkesin dilinde, korku yok yok çıkan sesimde.
Değil düşmek.
Değil düşmek deme.
Tam olarak bu Esin'in partından baştan almak istiyorum. Çünkü Esin çok güzel, dert değil düşmek. Hem Esin'e bir aralar yani kalbini kıracak düş, düş, e, düşünceler söylüyorlardı insanlar. Bence Esin onları hak etmiyor ve Esin e, çok güzel bir kız. Yani saçlarını boyatınca da çok güzel olmuş. Bence iki tür de bayağı iyi. Yani Esin çok güzel. Hatta ben e, sarı bir sarı buraları falan kedim var, sarı beyaz. Onun adını da Esin koydum. Çünkü duygusal böyle işte Esin'in özellikleri gibi. Şimdi, şimdi Esin'in söylediği şu çok güzel sese bakar mısınız? Lütfen bir bakın. Şu sese, şu sesin güzelliğine bir bakar mısınız? Şöyle göstermek isterim.
Korku yok yok çıkan sesimde. Dert değil düşmek, deneme vazgeçmeye.
Ya şu güzelliğe bakar mısınız?
Titrese bile omuzlarım durma. Kayboldum anda onlar
Mina da çok güzel bu arada. Mina'nın o alev gibi saçları. Gerçekten Mina'ya kendim bir es- isim vermek istersem yani Alev falan olabilirdi. Kıvılcım da olabilirdi. <laughs> Çünkü kıvılcımlar sıçıyor böyle etrafa. Çok güzel böyle mavimsi gözleri var. Şimdi Mina'nın da bir partını göstermek isterim. Mina ile Esin gerçekten çok yakışıyorlar. Şöyle başlayalım.
hep yanımda, aldım rüzgarı ardıma bakmam asla.
Şimdi Lidya ile alakalı konuşmak istiyorum. Lidya. Lidya çok tatlısın. Lidyoşkum. Ee, yani çok yani güzel bir kız. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Allah aşkına. Şu güzellik. Şunun doğal güzelliği. Bakalım bir. Çok güzel bir kız bence. Özellikle şu fotoğrafı. Her neyse geçelim.
Hayalle geldik biz bugünlere.
Şuna bakar mısınız? Bir hayalle geldik biz bugünlere. Şu ses tonu benim için çok güzel bir ses tonu. Gerçekten ben bu kadar güzel bir ses görmedim.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gelsen de kır zincirleri düşünme.
Ve Manifest yani çok güzel bir grup olmuş. Ee, yani çok güzel bir grup. Rüyada falan çok başarılı şarkıları da var. Benim için Manifest çok güzel bir grup. Ve çok değerli.
Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeç hayalle.
Şimdi e, Sueda'ya gelelim. Sueda da bence çok güzel bir kız. Ee, yani sesi de bayağı iyi. Ee, şöyle bir şu tatlılık, güzellik, auraya bakar mısınız? Şu auraya. Baksanıza arkadaşlar. Şu güzellik, aura, aura mıdır işte bak şu. Yani galiba Aslan Burcu. Çünkü bana çoğu kişi aslan olduğunu söyledi. Yani araştırma da yapıyorum haklarında ama her neyse.
Şimdi
Hayale geldik biz bugünlere.
şu sesin güzelliği.
Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle.
Bir dakika.
Biz bugünlere artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gel sen de, kır zincirleri düşünme. Fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.
Şimdi Zoktay, Zoktay, Zoktay. Şu Zeynep'in, benim de bu arada adım Zeynep. Yani Zeynep Hilal. Çok güzel ilk başta. Bayağı aurası var. Yani şu güzelliğine bakar mısınız? yirmi dört yaşında olmasına rağmen bu kadar güzel. Ben bunu, ben kızları on sekiz yaşında zannediyordum bu arada. Çünkü bayağı genç gösteriyorlar. Şu güzelliğe bakın. Bana göre Zoktay grubun en özgüvenlisi. Ee, Zoktay'ın da kendi havası var yani. Bayağı e, güzel bir kız. Her neyse şimdi diğer şimdi geçelim.
Filmde vazgeçme.
Hangi bir akşamdı çıkasım vardı yokuşlardan.
Hangi akşamdı çıkasım vardı yokuşlardan. Kamera ve şöhrete aldırmam. Hedefim çok daha yolum var. Deniyorum yedi yirmi dört peşindeyim. Gecemi sabah eden gençliğimi yemin ederim.
Ve rap vibe'ı veriyor böyle. Güçlü kız vibe'ı da veriyor.
Ama güldüğüme buz kadar sert durabilirim.
Bayağı da hızlı söylüyor yani. Şuna bak.
Kovalama benim gibisini göremedin hiç. Dert değil düşmek,
Galiba Sueda söylüyor. Mükemmel. Hepsinin sesi mükemmel.
deneme vazgeçirme. Titrese bile omuzlarım durma. Kayboldum anda
Evet, Esin'imizin sesinin güzelliği. Şöyle ince bir ses tonu var. Kaybolduğum anda onlar hep yanımda.
onlar hep yanımda. Aldım rüzgarı ardıma bakmam asla. Bir hayalle gel.
Hilal, Hilal, Hilal. Benim en sevdiğim kız Hilal. Yani Manifest kızın ve e, en sevdiğim kız da özellikle şu fotoğrafını çok seviyorum. Şu güzelliğine bakar mısınız? Hilal de bence çok auralı ve bana göre en yakın arkadaşı Zeynep. E, çünkü Zeynep de bir yerler çok soğuklardı yani. Ama bayağı güzel arkadaşlar. Şu e, arkadaş oldular çok güzel. Şu fotoğrafında da gerçekten çok auralı böyle çıkmış. Şöyle yap. Şöyle mi yapmış?
Ben de bir yerler saçımı Zeynep gibi yapmıştım, mavi. Böyle taktırmıştım mavi mavi mavi. Zeynep olmuştuk, Zeynep olmuştuk, Zeynep.
Günlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gel sen de, kır zincirleri düşünme, fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeç hayale, geldik
Burayı da Sueda çok güzel söylüyor. Yani şöyle bir dinletmek istedim.
biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gel sen de, kır zincirleri düşünme, fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme. Zor geldi
Burada da Lidya söylüyor. Bence Lidya çok tatlı bir giriş yapıyor şuradan.
belki başta, savaştım şeytanlarla. En çok da
Yani burada Lidya çok özgüvenli olduğunu görüyoruz. Savaştım şeytanlarla falan diyor. Zor geldi başta diyor. Zor geldiğini de anlatıyor. Çünkü Big Five'da o ses, dans elemeleri de çok zor yapıyor.
zamanla tam kaybetmişken sizi buldum, çıktık dipten. Sona yüklenmişken hayat üzmedi ilk defa. Bir hayalle geldik biz bugünlere. Artık korkmak kaçmak yok bundan böyle. Bizimle gel sen de, kır zincirleri düşünme, fark edersin başrol sensin bu filmde. Vazgeçme.
Bence gayet güzel bir yayın oldu. Ee, görüşürüz. Ben e, haftada veya ayda bir kere bu yayında yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü müsait olduğum zamanlar da var. Bence Manifest bu şarkısı çok güzel olmuş. Yani ellerine sağlık diyoruz. Görüşürüz.